Evet, merhaba hepinize. Bugünkü videomuzda yine bir masaj aleti pili değiştireceğiz. Bu sefer böyle minik bir model. AUHMA diye bir marka. <clears throat> Anladığım kadarıyla bunu sökmesi daha kolay. Bunu da yeni aldım. İçindeki pil 1200 mAh. Yani 1200 mAh zaten çok yeterli değil. Neredeyse her gün kullandığınızda her gün şarj etmeniz gerekiyor. Şimdi biz bunlara şöyle benim daha önce test ettiğim çıkma pillerden 3150 mAh güce sahip yine iki pil koyacağız. Bu da 3147. Pil grupları yaparken miliamperlerinin ve hem miliamperlerinin hem voltaj değerlerinin hem de iç dirençlerinin benzer olduğuna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi şurada iki tane vidası var. Bunu sökeceğiz. Tahminimce şunlar zaten sökülüyor. Şöyle. Diğer masa aletinden daha farklı. Burasını da böyle yapmışlar. Şu pil bağlantısını da sökelim. Pil bağlantısını da çıkardım. Şu aşağıdaki kabloyla işimiz yok. Motora gidiyor o. Şurada da alt tarafta da iki tane vidası var. Vidalarımızı kenara koyalım. Zaten makine bu şekilde ayrıldı. <clears throat> Bizim alakadar eden kısım burası. Pili gördüğünüz gibi 1200 mAh. Şu devre kartını almamız gerekiyor ondan.
Söküm işlemi bu kadardı arkadaşlar. Şimdi yeni pillerimizi puntalama işlemine geçeceğiz. Evet. Söküm aşamasını tamamlamıştık. Şimdi pil montaj aşamasına geldik. Pillerimizin artı kutuplarına yalıtım amaçlı arpa kağıttan halkalarını takalım. Evet. Şimdi 2S yapacağımız için bataryalarımızı, yani 2 seri yapacağımız için birisi artı birisi eksi yönünde olacak. Şu şekilde bir aparatım vardı. Nikel, yani aparatım dedim. Punta cihazımızı açalım. Ve evet, bu yönünü puntaladık. Şimdi artı ve eksi giriş çıkış kısımlarını şey yapacağız, puntalayacağız. Evet, punta işlemimizi de tamamladık. Pillerimiz bu şekilde puntalandılar. Şimdi diğer pilden söktüğümüz şu kabloları bu arkadaşa lehimleyeceğiz.
Şimdi biraz daha yalıtım yapalım. Şu malzemeleri katlayacağımız yerlere şu bantlarımızdan yerleştirelim. Bu pillerin buradan şu kısma kadar olan yerleri eksi. Sadece şu orta kısmı artı. Biz şimdi buraya puntaladığımız için buraya kıvırdığımızda olası bir şu kaplamaya hasar verdiğinde artı ile eksi temas etmiş olacak. Böylelikle patlamalara, çatlamalara sebebiyet vermiş olabiliriz. O yüzden altına bir kat daha kağıt koyuyoruz ki kendimizi sağlam alalım. Şimdi pilin yönünü hatırlamıyorum. Pilin yönü bu şekildeymiş. Şöyle bir deneme yapalım. Evet, oturuyor. Şu yan süslerini takalım. Şöyle taksak daha mı iyi olur? Bağlantıları herhangi bir temas etmemiş oluruz.
Evet. Şimdi arka tarafını vidalayalım. Şöyle bir daha içine bakalım. Bir sıkıntı görünmüyor. Şöyle şurada biraz açıklık kaldı. Dişlerinin bir yönü var ama bunu da denk getireceğiz. Şuralara giriyor dişler. O zaman şöyle mi takmalıyız? Böyle görünüyor. Evet. Pilimiz yerine güzelce oturdu. Gördüğünüz gibi sallanma vesaire de yok. Cihazımız da çalışıyor. Normaldeki 1200 mAh gücündeki bataryası artık 3150 mAh oldu. Bu da iki katından daha fazla bir pil ömrü demek. Yapacak olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Hepinize iyi günler diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.